Mutfakta ev sahibinden daha ziyade misafir gibi duruyorsun.
Yok, önce sizle bir konuşayım dedim. Hayatımda ilk defa milkshake yapacağım. Şimdi herkes kahve falan yapıyor. Milkshake yapanı bilmiyorum, şu ana kadar görmedim. Şimdi şekilli şukullu bir şeyler yapacağım ama bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Rezil olursam da artık yapacak bir şey yok.
İstersen bir yandan sohbet edelim, bir yandan da içecekleri hazırlamaya başlayalım.
Şimdi ilk olarak sütlerimizi ölçeğine alıp dökeceğim.
Aslında ben senden Nijerya'ya özgü bir içecek bekliyordum.
Neden içecek yerine yemek olmasın ki Nijerya'ya özgü?
Oo, desene masanda büyük sürprizler var.
Bugün çok sürprizli bir gün yaşayacağız. Size söylemiştim. Her şeyden daha farklı olacak diye.
Şansına gelinlerimizin enerjisi bugün çok iyi.
Ya ben kızları çok seviyorum. Enerjileri de çok güzel. Kendileri de çok güzeller.
Makinen buz da çekiyor değil mi?
İşte bilmiyorum. <laughs> Onu çekmezse biraz sıkıntı yaşayacağım. Artık buzu geri çıkaracağım.
Vallahi bana bu makine pek buz çekiyor gibi gelmedi.
Deneyeceğiz. Başlıyorum. Hazır mısınız?
Ben hazırım da ya makinen hazır değilse bozulma ihtimali var biliyorsun değil mi?
Yapacak bir şey yok.
O zaman 3'e kadar sayıp başlayalım.
1, 2, 3. Aa, çalışmıyor bu. Bu niye çalışmadı? Ama şu an çok üzülürüm ya. Bir dakika, başka bir işte deneyeceğim. Allah Allah. Şaka gibi ya.
Sen bunu daha önce denemiş miydin?
Evet, her zaman çalışan makine. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. O zaman ben kahve yapmaya geçeceğim.
Son bir kez daha dene bence.
Dış ses Michael yan komşu da rica etsem çağırabilir misiniz?
Sen de kahveleri yapmaya başla.
Tamam.
Nidacığım eşini çağırdım. 5-10 dakika sonra gelip makineye bakabileceğini söyledi.
Tamam, ben kahvemi yapıyorum, ne olur ne olmaz. İnsanları daha fazla bekletmeyeyim.
Çok iyi düşünmüşsün. Sen kahveleri yaparken ben içeri geçiyorum o halde. Salonda görüşürüz.
Tamamdır.
Nida,
Milkshake'ler nerede kaldı?
Geldim geldim. Kızlar, sehpalarınızı da getirdim.
Bir an hiç gelmeyeceksin zannettik. Çok beklettin.
Kızlar, bazı aksilikler yaşadım maalesef.
Aa, ne oldu kızım? Sütün mü bitti?
Şimdi gelince anlatacağım.
Merakla bekliyoruz.
Hadi gel gel.
Ne gibi bir aksilik olmuş olabilir milkshake yaparken?
Sen şunu şöyle koy kenara.
Aslı Hanım, iki yanınızda aslanlarla sanki kraliçe gibi tahtta oturuyorsunuz.
Estağfurullah, çok naziksin dış ses. Bu aslanları benim yanıma koymuş bence. Nida öyle uygun görmüş herhalde.
Evet, ben onu size özel yaptım. Kızlar, onların yeri normalde orası değildi. Birazdan size anlatacağım.
Tamam peki.
Burada da var bir tane aslan. Aslan.
Evet canım benim, aslan yattığı yerden belli olur derler.
<laughs> Evet, doğru.
Bu arada annem aslan burcudur. Sizde var mı aslan burcu aranızda?
Ben de Aslan Burcu'yum.
Eşim.
Babam Aslan Burcu benim.
Zor. Geçim zor.
Zor. <laughs> Hakikaten aslan burcuyla geçim zor mu?
<laughs> Kendi günümde ben de anlatacağım. Zor.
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 Sen ne diyorsun?
Ben bizde yok, o yüzden bilmiyorum.
Hep böyle yatıyor aslanım eşimle benim.
Evet.
Ya benim
<laughs> Aslan gibi.
Yok, bilakis aslan burçları çok çalışkandır.
babam da tam zıttı. Çok da uyumlu bir insandır.
Uyumlu, uyumlu.
Öyle mi?
Evet.
Aa, kocişkom uyumludur.
Erkeğiyle kadını farklı oluyor. Kadını inatçıdır ve çok otoriterdir.
Evet.
Kendi olduğu, yani kendi ne diyorsa, ne istiyorsa olsun ister.
Bir de aslında ben şöyle bir şey duymuştum. Hani ne kadar oldu bilmiyorum da mesela bir aydan bir aya kadar olanlar farklı. Aslan olsa da bir günden bir güne kadar olanlar diğer günden bir şey için geçermiş.
Evet. O tüm burçlar için geçerli.
İlk yarısında olanlarla son yarısında olanların birbirinden farklı oluyormuş.
O tüm burçlar için geçerli.
Evet.
Ama hani zor severler, sevdim de sonuna kadar arkasında dururlar yani, öyle de bir durumu vardır.
Evet.
Bir de fakir de olsa zengin ölür, vallahi çok çalışkandırlar.
Evet aslanlar.
Bunu söyleyebiliriz.
Para hırsı vardır erkeklerinde.
Öyle mi?
<laughs> Öyle.
Kadınların da
Bilmiyorum. Kadını tanımıyorum.
Aslan Burcu'ndan bahsediyorsunuz değil mi?
evet.
Ben de Aslan Burcu'yum. Kesinlikle doğru.
Öyle mi?
Ya hep bir çalışma, işte para kazanma hırsı, hayatta bir yerlere gelme. Hani böyle, evet, güç.
Hı hı. Güç.
Aza kanaat etmeme.
Evet.
Hmm.
<laughs>